Hepinize merhaba efendim, o değerli ben arkadaşlar. Bugün sizlerle sahiplerle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte yeniden bir troll kulü ile birlikte beraberiz arkadaşlar. Bugün küçültmeli trollü boyayacağız. Yani çok değişik bir oyun. Şimdi sizlere göstereyim. Aşağıda gördüğünüz gibi bir tane şey var. Ee, küçültme zımbırtısı var arkadaşlar. Bunu böyle sürükleyebiliyorsunuz ve şimdi ben bunu bıraktığımda gördüğünüz gibi küçücük oluyorum. Ve bugün bunu yaparak insanları trollemeye çalışacağız. Videoya başlamadan önce bu arada bir kere oynadım ve şu şok silahını alacağım. Evet, artık bir şok silahım var. Oğlum şok ediyor. Bununla da başkalarını... Ne oluyor oğlum? Çarpıldı adam, havada uçuyor. Neyse, e, bununla da başkalarını trolleyebiliriz. Aynı zamanda burada çok ucuz şeyler var. E, belki yirmi Robux'u şunu alalım. Şunu alırım arkadaşlar. Biraz daha ilerleyelim, sonra alacağım. Sizlerden ricam abone olup like atmayı unutmasınız. Çok seviyorum. Aynı zamanda bu, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın oradan... Hayır! Bana vurdu ne? Arkadaşlar durun, o çocuğu düşürmeye çalışacağım. Gel lan buraya, bana niye vuruyorsun? Belki işte en iyisi şu yayı alayım. Gerçekten yükseğimi zırlatıyor. Alfro. Tamam, yirmi Robux zaten. yirmi Robux yer çekimi mobiliymiş. Tamam tamam, iyi arkadaşlar, sıkıntı yok. Ben bunu almak istiyorum ya. Yer çekimi mobili güzel olur. Bakın şimdi. Lan. Gitmedi mi? Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Oo, bu bayağı uzağa zıplamış. Hem de yirmi Robux arkadaşlar. Bu oyunu yapan gerçekten halden anlıyor galiba. <laughs> yirmi Robux yapmış. Yani öbür oyunlar öbür oyunlarda bu çok pahalı bir şeydi. Aa, kırmızı eldivenim oldu bu arada. Demek ki böyle alınca kırmızı eldiveniniz oluyormuş. Aynı zamanda on tane galibiyet alırsanız da... Aa, düştüm. Düşünce inşallah gitmiyordur. on tane galibiyet alınca da uçan alı veriyormuş arkadaşlar. Uçan alma, normal almak isterseniz yüz dokuz Robux. Şimdi gelin birilerini trolleyelim. Dur, şu en yukarıda değil mi? Sanki en yukarıda değilmiş gibi gözüktü. Biz arkadaşlar şimdi tabii ki de hızlı hızlı yukarı çıkabiliyoruz arkadaşlar. Öyle bir şeyimiz var. İzleyin şimdi. Hayır, çekil. Abi vurdum, niye olmuyor bir şey? Vuralım şöyle. Arkadaşlar. Bir şey olmuyor ki. Aa, vurdum. Ya niye ben, niye ben uçtum? Ya niye ben? Yeniden böyle bir troll oyununa karşınızdayım arkadaşlar. Maalesef bu oyunları sevmiyorum ama siz bayağı seviyorsunuz. Yani bayağı çok e, like geliyor. Bayağı çok izlenme de geliyor. O yüzden çekiyorum. Bu arada burada da gizli bir yer varmış ha. Oraya da bakarız. Bu arada benim bir şeyim mi eksildi lan? Aa, çocuk baksanıza oradan geçti. Ben buradan geçebilir miyim? Tabii ki de ben buradan... Aa, muz kabuğu varmış lan. Şuradaki çocuğun gördüğünüz gibi uçan var. Şimdi ileri gidelim. Bak şimdi o beni düşürebileceğini sanıyor. Gel hadi. Vuralım. Partiyi dağıtalım arkadaşlar. Aa, uçtu uçtu arkadaşlar, uçurdum. Hayır, beni niye vurdu? O çocuk kız düştü mü acaba? Düşmedi galiba, neyse. O zaman gelin arkadaşlar hızlı hızlı yukarı çıkalım. Nasıl? Aa, iki tane oldu lan bu benim. Lan bu niye böyle bir şey oldu acaba?
Arkadaşlar iki tane oldu. Neyse gelin o zaman hızlı hızlı yukarı çıkmaya başlayalım. Aynı zamanda şurada dur, birilerini de trolleyebiliriz. Abi <laughs> kızın uçan odası varmış, benim peşimden geliyor arkadaşlar. Vallahi o bana taktı. Az önce aşağıya düşürdüm. Abi bana lazer sıktı. Ha bu arada benim silahım gitti. Harbi silahım gitti bu arada ya. Bu arada bir de küçük olarak diyelim. Küçük olarak nasıl zıplayacağız? Abi dur. Tamam çok az zıplıyoruz. Küçük olunca daha da az zıplıyoruz arkadaşlar. En üste çıkıp tekrar da alabiliriz de. Hayır hayır dur. Ya. Sinir bozucu. Dur o zaman şu kızı trolleyelim. Gel hadi. Aa vurdum. Lan beni lazerledi. Lan ne oldu bana? Arkadaşlar çarpıldım. Bu ne oğlum? <laughs> Arada çok değişik bir şey. Dur bu. Lan bu. Ee, arkadaşlar reset çekelim gelin. <laughs> Lan bana bir tane lazer silahı sıktı. Girdiğim triplere bak. Allah Allah. Lan bu arada bir şey diyeyim mi? İnşallah şu şey gitmez ha. Ee, şu mobbing gitmez yani. Gidiyorsa bayağı kötü çünkü. Tabii ki de ben hızlı hızlı çıkabiliyorum. Yeniden şu kızı trollememiz. Aa yine trolledim. Hayır pantolonlarım yoktu. Siz hayırdır oğlum? Parti mi var? Aa düşürdüm. Hayır ya. O da mı düştü? Hayır, o kızın uçan adası var arkadaşlar. O nasıl düştü? Bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi burada muz kabuğu tarzında bir şey de var. Onu da alalım. Belki birilerini de bununla da trolleyebiliriz. Abi düşüyordum bir saniye. Ha, tamam düşmedim. Gelin bir de bunlar. Aa dur şurada özel bir tane daha yer var. Gelin onu gösterelim. Sonra trollemeye başlarız arkadaşlar. Trollemenin acelesi yoktur dermiş, derler. Abi nasıl mobilim yok muydu ya? Şimdi uğraş git oraya şey yapmak için. Bu arada bu videoya güzel bir hype gelirse ikincisini de çekmek istiyorum. İkincisini çekmemi istiyorsanız güzel bir izlenme sayısı olur. Aa burada yine matematik sorusu. Önceki videoda da bu vardı. sekiz artı bir. Aa, iki artı yedi. iki artı yedi dokuz arkadaşlar. Lan dokuz değil mi? Ha yenisi geldi. üç. Abi bana niye vurmaya çalışıyor arkadaşlar? Durun şurada beklemem lazım. Heh geçtim ya. Bir salmadılar arkadaşlar. Bu arada vuralım şöyle bir tane. Aa dur buraya bir tane muz kabuğu bıraksam. Lan beni ama dur uçuyordum gördünüz mü? Şu muz kabuğuna birisi basar mı acaba? Abi basmadı ya. Keşke bassalardı. Bassa komik olurdu da. Oo burada bir tane daha yay varmış ya. Bu hızlandırıcı mı? Evet bu hızlandırıcı. Hayır bu hem hızlandırıcı. Keşke o yaydan almasaydım. Ama neyse boş verin. Nasıl olsa videoya şey çıktı. Aa bu şuraya da bir tane muz. Ya ölünce gitmiyordur inşallah. Gidiyorsa bir tık sıkıntı. Gidiyormuş galiba. Yo şöyle duruyor da yavaş yavaş gidiyor arkadaşlar. Bu oyun çok saçma ve değişik bir oyun. Ama tabii ki de bu çok çok daha fazla zıplatıyor. Vurdum. Vurarak içeri. <laughs> Dur o zaman şöyle yapalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi profesyonel olduğum için uç. Abi arkadaşlar ben şunu anladım bu arada, bu videoya başlamadan önce de oldu. Eşyayı yani eldiveni elinize aldığınızda zıplamamanız gerekiyor. Yani hele o birisiyle savaşırken vurduğunuzda eldiven sizi geri savuruyor. Yani o ona biraz dikkat etmemiz lazım. Oğlum baksana millette yer çekimi var herhalde. Adam bana bir tane vuruyor havada şey yapıyor. Burada bu arada bulut elli dokuz yok. Ciddili bu oyun öbürüne göre çok çok daha ucuz. Hadi bakın şimdi ben profesyonel olduğum için duvardan. Aa uçurdum mu? Lan uç. Ya. Arkadaşlar oraya muz kabuğu koymuş bekliyor ama şimdi bilmiyor ki karşısında kim var. Bak bak bastı ya tuşa. Bu oyunun amacı budur. Abi git artık ya, ben vuruyorum niye gitmiyor arkadaşlar? Acaba onlarda daha... Lan trolü de varmış ha, ekrana troll face zıpladı. Demek ki arkadaşlar onların eldiveni daha iyi. Boş verin biz onlara bulaşmayalım. Ee, bir kere daha, bir iki kere daha şu oyunu başlayalım. Bu arada on dört Robux'a da hızlı koşma zımbırtısı varmış. Bir kere daha yukarı çıkalım. Nasıl olsa hız mobilimiz var. Oğlum ne oluyor? Biri beni trollüyor bu arada. Feci bir şekilde trollüyor abi. Ben bana vursa var ya bir tane. Biri harbiden beni bu arada feci trollüyor. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu arada çok hızlı çıkıyorum, onu fark ettim. Yani şuraları ben arkadaşlar muhtemelen yani bu kadar hızlı çıkamazdım. Bayağı çok hızlı çıkıyorum. Ben böyle arkadaşlar en iyisi mi üç dört tane galibiyet kasayım. Sonra gelin sizlerle birlikte e, değerli bir şeyler alalım ve o değerli şeylerle bu sefer insanları trollemeye çalışalım. Bu arada bu sonunu da bayağı kolay yapmışlar. Gördüğünüz gibi bakın buradan bir tane eldiven alıyorum. Altta bir tane şey varmış da boş verin. İki tane oldu. Şimdi ben bir tane daha alayım arkadaşlar. Sonra şunu alalım. Muhtemelen yok olmuyordur ya. Önceki aldığımız yok olmuyorsa çok iyidir bu arada. Sonra da şunu alalım arkadaşlar. Hemen bir tane bir tane daha yapıp geliyorum. Ve evet arkadaşlar üçüncü defa kazanıyorum. Üçüncü defa kazanınca oradaki kanca eldivenini alacağım. Sonra o Allah falan or- oradan bakalım nasıl çıkacağız. Bu arada burada da biraz küçülelim arkadaşlar. Hep de böyle hileye hileye. Ee, geri dön diyeceğim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çünkü ben e, o sinir bozuculuğu bir daha yaşayacak değilim. Yani kazıklanmadığımız kalmıştı, o da oldu arkadaşlar ya. Geri dön dediğim için öldüm. Var mı böyle bir şey? Ay pardon, geri dön dediğim için öldüm diyorum arkadaşlar. Yani gittim orada salak gibi şeye bastım, öldüm. Bir tane daha kazandım. Şimdi bana şunu verecek mi yoksa bir tane daha mı almam lazım? Aa verdi lan. Arkadaşlar artık gördüğünüz gibi şey zımbırtım var. Bakalım. Oo lan çok iyi. Ama bunu güzel yere atmamız lazım ya. Bak bak. Görüyorsunuz mu nasıl çıkıyorum? Mesela bakın buradan dur. Dur. Hadi atamadım ya kanca. Gördüğünüz gibi kancayı nasıl atıyorum? Dur şuraya bir tane atalım o zaman.
Aa tamam, şu, şunu kapat. Abi dur, düşüyordum. Şimdi arkadaşlar artık birilerini trollemeye başlayabiliriz. Çünkü o zaten oyun amacı trollemek. Dur şuradaki çocuğu Dur şuradaki çocuğu trolleyebilirsem güzel olur baya. Gelsin. Ya vurdum mu? Aşağıya düştü galiba ya. Hayır, buradaymış. Şimdi arkadaşlar trollemeye çalışacağım ama bir saniye. Şu en aşağıya ineyim de en aşağıda daha iyi trolleme yeri var ya. En şuradan da çıkalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şey zıplama şeyiyle bayağı iyi yani, bayağı hızlı gidiyoruz. Bu da bayağı sarıyor. Dur. Tamam, çok iyi. Hayır. Abi ben de düşürdüm mü? Bir kişi düştü galiba ya. Ama abi uçan halıları var arkadaşlar. Benim uçan halım yok ki. Onlar da uçan halı olduğu için çok rahatlar. Hmm, o zaman gelin şuradaki şeyi tekrar alalım. üç üç altı. Süper matematiğimle her şeyi bildiğim için arkadaşlar. Ee, şuradan tekrar şu zımbırtı alalım. Belki aslında orada bekleyip de trolleyebiliriz. Bak o da mantıklı fikirmiş. Onu düşünmedim. Ee, mesela bunu burada ne alacağım? Bu mu daha iyi acaba, şu bizim Robux'la aldığımız mı? Muhtemelen Robux'la aldığımız daha iyi. Bu daha yükseğe zıplatıyor bir de daha. Abi! İnşallah gitmez. Burada şu bug'da kalmış. En küçükte duruyor. Nasıl şey yapacağız? O zaman gelin şöyle yapalım. Bir saniye. Bir saniye bir saniye. En yukarı şöyle zıpla. Gelin arkadaşlar burada küçülelim ve öyle yapalım. Ha aynen. Bakın sonra burada böyle vuracağız arkadaşlar. Gelsinler. Kimse gelmiyor mu ya? Abi dur, kız geliyor arkadaşlar. Şimdi onu bakın nasıl trollüyorum. Hadi. Aa vurdum. Düşmedi. Düşmedi. Abi ben düştüm ya. Nasıl düşmez abi? Bak vurdum ama düşmedi. Gördüğünüz gibi yani bu oyun hep bana çalışıyor arkadaşlar. Bakın şimdi şuraya bir tane kanca atacağım ve oraya gideceğim. Hazır mısınız? O gitti mi lan kanca oraya? Of gitti lan. Çok iyi arkadaşlar. Bu kancayı almamız bayağı iyi oldu. Aa vurdum. Uç git artık. Aa gitti arkadaşlar, gördün. <laughs> İlk trollümü yaptım. Vurdu. Oo, o vagon düştü mü? Düşmedi de abi, zıplamamam lazım. Şunu hep unutuyorum ya. Zıplayınca en sinir olduğum şey o Slap Tower oyunlarında da bu bug oluyordu. Zıplayınca sizi geriye doğru atıyor. Burada bu, bu çocuk da burada duruyor ya. on dokuz Robux'a patlatabiliyormuşuz. Ha. Onu uzaktan yapabiliyor muyuz acaba? Patlatma işini. Vurdum. Sadece oturuyor arkadaşlar. Bunun mekaniği bir tık daha farklı. Her oyunun mekaniği öbüründen farklı arkadaşlar. Aa dur dur aklıma fikir geldi. Dur giremedik lan. Bakın şimdi çocuğu düşüreceğim.
Hadi düş. Düşmedi. Vur. Düş artık. Niye düşmüyorsun abi? Bir ben bir ben mi şey oldum? Aa, oraya bir tane bir de muz kabuğu koydum. Düş. Düştü. Oh. Abi ilk defa yani benden elli kat küçük birini düşürebildim. Yani hiç düşürememezlikten iyidir arkadaşlar. Aha. Şuna bir tane vursam. Vurdum mu? O uçtu lan arkadaşlar. Tam trollemeye başladık. Dur hemen şu elimize mobilimizi alalım da. Biraz da burada bekleyelim en iyisi ya. Aa vurdum. Düştü. <laughs> Düştü. Çok çok heyecanlı zaten. Gelen yok mu ya? Aa şu çocuğu trolleyeceğim, izleyin. Bak bak arkadaşlar. Elimde hız zımbırtısı da var zaten. Gel. Abi gitmedi ki. Gitmedi ya. Kız gelmiyor arkadaşlar. Bekliyor orada düşüreceğimi zannediyor. Yani zaten düşüreceğim de. Abi ya. Hayır bana vuracak lan. Bana vurmaya çalıştı. Elinde hız tabancası var. Aa düşürdüm. Düş. <laughs> Arkadaşlar trole başlamış bulunmaktayız diyecektim. Dur dur elim abi düşürüyordu beni. Gelin bir kere de çok uzağa şey atmayı yapalım. Dur bir saniye şunu uçuralım. Oyunun bu arada mekaniğini çözdüm. İyi oynuyorum. Bir de en yukarı atalım. O en yukarı bile gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hayır hayır dur dur takılma. Takılmasaydın. Dur dur. Tamam şöyle yavaş yavaş gidelim. Şurası açılır inşallah. Bildiğiniz Spider-Man olduk yani. Slap Tower oyununda Spider-Man nasıl olunur mantığı. Hayır ya, onu gitmesi lazım. Aa, adam değdim gitti. Git. Ha. Tamam çok iyidir arkadaşlar. Abi niye na- yani şu Manface gibi bakıyorum şu anda. Abi nasıl düştüm ya? Saçma sapan düştüm. Gene arkadaşlar son, son birkaç kez daha troll yapalım ve sonra videoyu kapatalım. Çünkü bugünlük yeter. Bu oyunlar gerçekten nefret, nefret kusuyorum bu oyunlara. Çünkü sinir bozucu oluyorlar bazen yani. Bakın mesela şunu abi beni ikimizi aynı anda düşürdü. İkimizi nasıl aynı anda düşürürsün? Abi dur zıplayamadım bir de, Allah belanı. Dur o zaman dur. Aha. Bak şu şu vagon, bak şu vagon beni bekliyor. Gel bakayım. Hop. Of, çalımı gördünüz mü ama? Çalımı ay hareketi kes arkadaşlar kesinlikle. Bu neymiş? Hemen al satın al. Değişik bir tane bir şey var. Bu neymiş ya? Yönetici arkadaşlar baksanıza, admin bile yüz yetmiş dokuz Robux. Gerçekten bu oyun yani Robux kazanmak için yapmış. Öbür oyunlarda kimse almıyor diye midir artık? Çok çok fazla ucuz yani. Bir kere daha yukarı çıkalım. Hadi hadi. En yukarı şeyimi atacağım arkadaşlar. Bir saniye en yukarı atmaya deneyeceğim. Ee, dur burası çok müsait bir yer değil en yukarı atmamız için ama. Elimize şunu alalım ve tam şuraya. Oğlum bayağı gittik bu arada.
Aha tamam. Şöyle shift lock açalım, gidelim. Aha. Attık mı? Dur tam çok iyi attım bu arada. Arkadaşlar ciddili şu şey bayağı iyiymiş, şu Spider-Man olmasın bırtısı. Hadi değelim şunu. Aha at at artık. Artık at. Ah tamam. Arasında kalıyordum ben. Dur son kez şuraya atalım da şimdi düşmek istemiyorum ben. Gördüğünüz gibi bir kere daha kazandık. Aslında bu oyunda on kere kazanmak gerçekten çok kolay. Oradaki hız mobini alıp arda arda kazanabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar bu arada Discord sunucuma da gelmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Yani Discord sunucumda da güzel şeyler var yani Discord sunucuma gelebilirsiniz. E, linkimiz ise ka- kanal açıklamasında. Bir kere daha kazandık bu arada. O zaman bugünlük bu kadar yeter diyorum. Dur. Dur Allah büyü şurada. Bunu alamıyor muyuz? Alamıyoruz arkadaşlar. Evet yep ailesi, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Slap Tower, yani küçültmeli, yani Slap Tower'da sayılmaz da küçültmeli Troll Quest adında bir oyun oynadık. Çok çok eğlenceli bir oyun olduğunu düşünüyorum. Sonra da görüşmek üzere, şimdi hoşça kalın, sağlıklı kalın, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz yep ailesi.